iki bin on altıda yapımına başlanan ve yüzde yetmişi yerli yapım olan T C G Anadolu SİHA gemisi geçtiğimiz günlerde Tuzla'da düzenlenen törenle hizmete girmişti. yüzde yetmişi yerli yapım olan gemi, Türkiye'nin en büyük askeri gemisi olmasının yanı sıra dünyanın da ilk SİHA gemisi olma unvanına sahip. Ancak bu unvan aslında projenin en başından beri hesap edilmemişti. Bir krizin sonucu olarak zorunlu kazanıldı. Zira proje en başında SİHA'lar için değil, F otuz beş uçakları için planlanmış, A B D ile yaşanan kriz sonrası değişime uğramıştı. Dilerseniz gelin Türkiye'nin en büyük askeri gemisini daha yakından tanıyalım. Filosunun büyük bölümü SİHA'lardan oluştuğu için dünyanın ilk SİHA gemisi olarak anılan T C G Anadolu donanma envanterine çok maksatlı amfibi hücum gemisi olarak girdi. iki yüz otuz iki metre uzunluğa sahip savaş gemisinin tasarımı için İspanyol askeri gemisi Juan Carlos bir örnek alındı. Burun kısmındaki on iki derecelik fırlatma rampası sayesinde kısa mesafelerde kalkış özelliğine sahip uçaklar için gemi bir uçak gemisine dönüşebiliyor. En başında düşünüldüğü gibi. Böyle diyoruz çünkü videonun ilk bölümünde de anlattığım gibi T C G Anadolu öncelikle kısa mesafe kalkış özelliği olan F otuz beş uçakları için planlanmıştı. Fakat Rusya'dan satın aldığımız S dört yüz füze savunma sistemleri nedeniyle A B D ile yaşadığımız kriz sonrası F otuz beşin üretim sürecinde programdan çıkarılmıştık. T S K'nın envanterindeki F on altı ve F yüz on yedi uçaklarının kalkışı için de T C G Anadolu güvertesinde yeterli uzunluk olmadığı için gemi insansız hava aracı sistemleri için yeniden planlandı. Tören sırasında da dikey kalkış yapan helikopterlerin yanı sıra Bayraktar'a ait SİHA'ların güvertede sergilendiğini gördük. Geminin uçuş güvertesinde toplam on helikopter veya elli adet SİHA konuşlandırılabildiği, bu sayının değişikliklerle yüze kadar çıkabileceği belirtiliyor. Açıklamaya göre Bayraktar T B üç, SİHA, Kızılelma insansız savaş uçağı ve Hürjet hafif taarruz uçağı da gemide iniş kalkış yapabilecek. Türk donanmasının en büyük gemisinin bin dört yüz askeri personel taşıma kapasitesine sahip olacağı aktarılıyor. Son olarak gemiyi görmek isteyenler için İstanbul Sirkeci'de halkın ziyaretine açılacağını da söylemeden geçmeyelim.